Kızım, şu abin gidesiye kadar dünyayı başımıza yıkmaya evladım. Heh. Allemet kallemet alttan gir üstten çık şu kocanı razı et olur mu yavrum?
Tamam anne. Sen merak etme. Kocam bana acısın, insaf etsin diye elimden geleni yaparım ben.
Allah razı olsun.
Hadi ben gidiyorum.
Hadi.
Merhaba.
Merhaba. Evde yoklar ya da Feriha kapıyı açmıyor.
Ya yoklardır canım, yoksa niye açmasın? Ya sen kötüsün galiba ya.
Koray beni boşuyor. Senin arkadaşın iyi oynadı ve kazandı işte.
Gülsüm ben şunları bırakayım. Hem Çukur'u çıkaracaktım zaten. Parkta biraz laflarız, olur mu? Hadi gel.
Sen bana demiştin. Feriha da bana demişti. Aklı olan herkes bana söylemişti. Ama ben dinlemedim. Kapadım gözlerimi ve bıraktım kendimi gönlümün isteğine.
Gülsüm, ya ikimiz de boşanmış aile çocuklarıyız. Ya dünyanın sonu olmadığını annelerimizle birlikte yaşayarak öğrenmedik mi sence de?
Evet, doğru söylüyorsun. Ama ben yine de çok seviyorum Koray'ı.
Yani seni sevmeyen bir adamı tek başına daha nereye kadar sevebilirsin ki?
Teşekkür ederim beni dinlediğin için. Senden tek bir ricam olacak. Hande'ye benim ne halde olduğumu söylemez misin?